Adım Murat Palta, bu benim altıncı kişisel sergim. Serginin adı Serious But Vivid. Ee, tarihi olayların, e, savaşların, bunun gibi birçok ciddi olayın renkli bir şekilde resmedildiği geleneksel sanatları irdeleyerek günümüzdeki devamlılığı popüler kültürle harmanladığım bir sergide insanları beklemekteyim. İnsanın aslında e, ciddiyet ve renk ilişkisi birazcık zıt, birazcık da tamamlayıcı olabiliyor. Mesela e, eski Roma heykellerini biz çok e, beyaz hayal ederken normalde renkli olduklarını bili- biliyoruz. Fakat o beyaz daha ciddiyet vurgusunu e, sağlamlaştırıyor. Bunun dışında güncel olaylarda da aslında bu mantık devam ederken renk bir şekilde kendi içinde yolunu bulabiliyor. Geleneksel sanatlarda da aslında durum çok farklı değil. İşte siyaset, savaş, e, dini hikayeler, bunun gibi ciddi konular çok renkli, yaldızlı şekillerde sayfaların arasında bizde tarihten bu yana gelmiş. Bugün de aslında sosyal medyada baktığımızda çok farklı olaylar olmuyor. Yani hani çok ciddi bir durumda hemen karşısında bir e, onunla ilgili meme oluşabiliyor ya da e, bir anda popüler kültürle bağdaşan bir noktası ortaya çıkabiliyor. Aslında bu da insanların birazcık rengi olan yönelimi ya da ciddiyetle olan karşılıklı ilişkisini de ifade eden bir durum. Ya biz aslında gelenekselle moderni karşılaştırdığımızda böyle bazı keskin ölçüler kullanabiliyoruz. Fakat bu böyle e, daha çok çığ gibi büyüyen bir şey. Yani aslında bunun bir başlangıç ve bitiş noktası yok. Arasındaki bağlantılar bazen kaybolabiliyor. Bu kaybolan bağlantılar üzerinden günümüzdeki e, güncel olayları popüler kültür üzerinden yorumluyorum aslında bu hikayede. Sergide on iki çalışma var. Bunlardan üçü geleneksel çini üzerinden yola çıkıldı. iki vazo, bir tane de dev bir panomuz var yüz otuza doksan ölçülerinde. Geriye kalanlarda e, ağırlıklı olarak dijital üretim, e, monoprint edisyonsuz bir şekilde e, izleyicileri beklemekte. Bunlar da işte aslında popüler kültür ve gelenekselin iç içe girdiği, sadece konu olarak değil aynı zamanda materyal olarak da e, kesiştiği noktaları vurgulayan hikayeler.